Ben yatıyordum, çocuk da ağlıyordu. Kalktım. Aa, böyle kalktım, çocuğa süt ısıttım. Getirdim, verdim. Böyle nasıl boz bulanık bir içeri bir şey girdi. Dedim yağmur yağıyor. Kalkayım camı örteyim derken sallanmaya başladık. Böyle içeri buhar gibi kırmızı bir şey saçıldı böyle. Ee, pis koku. Elektrikler neler söndü, başladık sallanmaya. Ben böyle dört ayaklanıp çocuğun üstünde kaldım. İki günlük bebeğim. Ha kalktım, ha kalkacağım derken e, böyle çeviriverdi. O üstümdeki düştü. Kalktım, çocuğu aldım. Komşular seslendi, deprem oluyor. Ben kıyamet belledim. Deprem, böyle deprem olmaz dedim. Kıyamet kopuyor dedim. Allah verir uzun sürmese dedim. Ondan sonra aldık çocuğu. Anasıyla babasına in dedim aşağı. Ben de şeyde kaldım, ne o? Kapıda. Bir ayağım eşikte, bir ayağım kapıda. Öyle kaldım. İndik aşağı, çocuklar zorla hani sanki böyle aydınlıktı merdivenler indiğimiz zaman. Çocuklara dedim ki Sait, Hasan, Hüseyin neyse de hepsini anne buradayız dediler. Bir rahat olduk. Buraya geldik. Buraya gelişimiz o oldu. Gitmedik binaya, çıkmadık bir daha. Beşinci kattı bina. Çıkmadık bir daha. Sekiz ay çadırda kaldık. Çok rezillik çektik. Kış, kıyamet. Böyle içeri giriyorsun, azıcık güneş açtı mıydı sıcak oluyor. Dışarı çıkıyorsun soğuk oluyor. Sekiz ay çok rezillik çektik. Hiç kimse ilgilenmedi bizimle. Ondan sonra işte çocuklar bu evi yaptı. Sekiz aydan sonra bu eve girdik. Burada da kaldık bir daha. Ha, bu, buraya indik. Burada kaldık işte böyle. Tavuklarla, köpeklerle. İyi kötü ömrümüz gelip gidiyor işte. E bunlara tuz, limon tuzu. Bunların bayağı suyu varmış bacım.
Onlara tuz atılacak.
Ünziye! Bunları niye düzmediniz? Ha?
E, şu an çocuğum on beş yaşında.
Duru. Ayşe ablan nerede?
E, lise bire başlayacak.
Ayşe ablan ne yapıyor?
Allah'a çok şükür ediyorum ki o an e, çocuğumu orada kaybedebilirdim de.
Heh. Hani Ayşe?
Korku daha mesela o en son Çanakkale şeyinde, e, depreminde, Çanakkale Denizi'nde olan depremde bir korku o an hissettim.
Burak ne yapıyor? Burak. Burak abi ne yapıyor Burak abi?
Çünkü yerde oturuyordum. O an hissettim.
Ne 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 ne?
O an bir korku geldi ama daha sonra geçiyor ve depreme alıştık diyebiliriz yani.
Oradan mı gideceksin? Mesela çocuklar bir